Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle atıkta düzelteceğiz. Atıkta çok asan, ıı, muhteşem bir şey olacak. Bakın böyle bir şey alınacak. Ee, buradan geçtim. Böyle alınacak. Burası atık kalacak. İstediğinizi yazabilirsiniz. Annenize. Yani annenizin doğum gününde, babanızın doğum gününde ya da ıı, çevrenizde olanların doğum gününde ya da kim hediye elemeye için eğleyebilirsiniz. ben bu en iyi bu atıkçıdan düzeldi diye. İsteseniz e, siz geçe de eleyebilirsiniz. Üreyi iki tane, üç tane de eleyebilirsiniz. Ben elim bir tane eriyle. biraz ama e, bundan farklı olabilir. Yok ya da e, farklı olanı elemeyeyim. İndirip koyup bunu eleyeyim. Bunu kırağa koyak. Ben sarı çağızdan eleyeyim. Sarı çağızı birinizi böyle katlayıram. Belə qatdalayıram. E, Qılarını başını düzəldirəm, kəsib yerçə qayçımla. Düz bir hissə ilə. Yönəcəm. Kəstim. Düz bir hissəlik hissə. Bu başlıq hissəsi keçəcək. Siz belə açmaq istəyirsinizsə belə açın. Belə açmaq istəyirsinizsə belə açın. Mən beləsini daha doğru görürəm. Ən e, aşağıdakı bir dənə ürək çəkirəm. Ürəyim üçün mənim burada ürəklərim mm, var. Belə ürəklərim var. Bu ürəyi onun üstünə qoyuram. Üstünə qoyuram. İndi hmm, e, qələmlə kir çəkirəm. Üstündən gedirəm. Çiz səliqəli olsun deyə üstündən gedirəm. Arkadaşlar geçtim yine bunu çıkardım. Ele eriyince sizde de ele şey olsun. Çeçenden sonra çıkartmak olsun. Bunu kral yapıştırıyorum. Sonra lazım olabilir. Başka çıkıcalarda. Şimdi bunu keseceğim. Kesmeye de itip itiden lazımdı. Attan birinci deşik bırakıram. Sabit də dəyişib qoydum. İndi isə kəsirəm. Başlayıram kəsəm. uşaqlar, çəstim. Sarı gecə çəstim. İndi uşaqlar e, bunu bunu indi altdan üstündən gedirəm belə. E, bu yana silinəcəkdir. Üstünə sabitə gedirəm ki, oranı gözəl rəngləmək olsun. Yeni uşaqlar, e, sabit üstündən gedirəm ki, yaxşı olsun. bu qeşəyi alacağam. Mən qələmləng gedirəm ki, səf elədiklərim yerdə poza bilərəm. Siz də qələmləng yağ və karandaş istifadə edə bilərsiniz. Əziz uşaqlar, çəkdim. alındı. Alnəyənə düşdü. İndi bunu istərsə sabitcə siz özünüz də düzəldə bilərsiniz. Özünüz düzəldib yapışdırıcıdan edə bilərsiniz. Mənim bunlardan var. Mənim hamısı var. Hər bir cür rəngləri var. var. İndi mən bunu sabitcə üstünə qoyuram. Siz də edib edə bilərsiniz. Çəkdiyimin sabitcə. Bir dəqiqə səb oldu. Sabit sabitçe üstüne koydum. Görev alındı mı? Evet takılar alındı. Şimdi bunu bir dakika yapıştırmak da gerekiyor. Baş yeri yapıştı ama buraları hem şey açık buralar daha çıkartma olsun. Evet çakılar başlığında yapıştırdık da ıı, bitmiş sayılıyor. Evet çocuklar başlığında yapıştırdık. Ve bu bitti. Yani böyle diyelim. Şimdi yaptığımız yeri turuncu yaptığım için biraz sarıdan atılsın turunculuk olsun. Şimdi bunu kimin adını yazıyorsunuz da kimi yapıyorsunuz da onu yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben şimdi o kadar yaptım ki daha kimin adını yazabileceğim bilmiyorum. Ona göre ben hiç at falan yazmıyorum. Sadece burada size göstereyim. Böyle e, Leman'a sirke oluşma yazdım ben. Böyle yazdım. Böyle göstersem görünüyor mu? Düzgün. Yok görünmüyor. Leman'a yazdım. İşte böyle. Açınca güzel oluyor. Çok güzel. Hoşuma geldi benim. Burada başlatı da var. Burada. İşte böyle mellimime düzeltmiştim. İşte böyle mellimime düzeltmiştim. Arkadaşlar şimdi böyle ikisini de yapabilirsiniz. Ben de şimdi o kadar açıkça düzelttim. O kadar aynı onlara meşgul oluyorum ki. Ben de geçerler pardım. Yaşlı renk yani kaldı sadece. Ona göre balataları işlenirim. Çünkü ben e, bununla çok merak ederim Hemen bu da birinci videomdu. Şarkılar Bu videomuzun sonuna geldik. İnanıyorum ki siz de güzel ediyorsunuz. Ben çünkü yavaş yaptım ki e, iyi olsun, güzel olsun. Siz ki de benim gibi, benimki gibi çıksın. İnanıyorum güzel olur. Sonraki dersimizde defterden yardımdan çıkartmayacağım. Defterce de yiyeceğim size. Defterce deyene hem balazasını, hmm, balaza yiyeyim istiyorsunuz. Hə, balaza, hə, balaza hə, bir de ki məktub qabı eləyəcəm. Hə, çox çox eləməyə bir şey var. Amma şey hindilik bu gün məşrub qabını eləyəcəm. Ə məşrub qabını. Elə Bəl belə məktəbdə istədirlərin. Nətədiyim. Məktəbdə test yığmaq üçün bəzən istədə test yığmaq üçün pul yığırırlar. Pulu içində qoymağa, yəni pul qabı kimi bir şeydir. Pulu içində qoymağa poşet düzəldəcəm. İndi şagirdlər bu gün sağ olun. Mən Başkalar kimi üzünü, başkalar ama ben şak olduğuma göre özümü gösteririm. ni göstermiyorum ki? İnşallah videomuzun sonuna erdik. Hmm. Hadi size bay bay. Abone olup like unutmayın. Yoksa bunlar hiç bir çekilmeyecek. Yoksa bu kadar güzel şeyler ihmal olacak. Hadi arkadaşlar bay bay. Bu arada adım Duygu.